Prenses erkekler modern zamanların drama kralları. Selam millet, Gülbeniniz geldi. Bugün sizlere modern zamanların en yeni fenomeninden, prenses erkeklerden bahsedeceğim. Artık devir değişti, sadece kadınlar değil, erkekler de prenses moduna geçti. Ama bu prenseslik zarafetle değil, triplerle, beklentilerle ve cebine bakan bakışlarla dolu. Hazır olun çünkü yolumuz uzun. İşte karşınızda modern prenses erkekler. Vallahi eskiden erkekler daha bir rahattı. Ne hissediyorsun diye sorsan, iyiyim işte der geçerdi. Şimdi ise her şey bir trip malzemesi. Mesaj attın, 2 dakika geç cevap verdi diyelim, kıyamet kopuyor. Neden hemen dönmedin? Benimle ilgilenmiyor musun? Ulan prensesim benim, ben sana köle miyim? Tatlı bir ilgi beklemekle trip arasında ince bir çizgi var ama prenses erkekler o çizgiyi çoktan aşmış, Formula 1 pilotu gibi gazlıyorlar. Drama kraliçesi olmak istiyorsan en azından bir Oscar hak edersin be güzelim. Romantik bir akşam yemeği yiyeceksin. Ortam şahane, müzikler romantik. Ama bir bakıyorsun prenses erkek masada cüzdanını arıyor. Hayır, para ödeyip prensliğini ilan edecek değil, sadece bakıyor. Kadınların cebine göz dikmek sanki karşı tarafın göreviymiş gibi bir beklentiye dönüşmüş. Ya kardeşim, madem bu kadar meraklısın, git bir bankada işe başla. Unutma prens, hesap ödemek bir karakter testidir. Kimin ne kadar zengin olduğu değil. Doğum günü mü geldi? Yıl dönümü mü kutlanacak? Aman Allah'ım, felaket tellalı çalıyor. Prenses erkekler için hediye almak, sevginin kanıtı değil, bir zorunluluk. Sanki vergi öder gibi isteksizce ve söylenerek alıyorlar hediyelerini. Bakalım bu sefer bana ne alacak? Modunda bekleyip sonra da alınan hediyeyi yeterince gösterişli bulmazlarsa surat asıyorlar. Sürpriz ruhu kayboldu, liste usulü istek dönemi başladı. Prenses erkekler, ilgi manyağı resmen. 5 dakika ilgilenmesen hemen paranoyaya bağlıyorlar. Beni artık sevmiyor musun? Başka biri mi var? Ya arkadaşım, ben de insanım. Benim de kendi hayatım, arkadaşlarım, işim var. O kadar ilgi istiyorlar ki, ilişki değil, sanki full time müşteri hizmetleri gibi hissettiriyor. İlgi görmek güzeldir ama bunu hak etmek için de biraz emek vermek gerek. Yoksa bu ilişki değil, tek kişilik tiyatro olur. Bakın prensesler, size bir sır vereyim. Gerçek prenses olmak sadece ilgi görmekle, hediyelerle ya da hesap ödetmekle alakalı değil. Asıl mesele karakter, duruş ve karşılıklı değer vermekte saklı. Sadece almayı bilmek değil, vermeyi de öğrenmek gerek. İlişki dediğin tango gibi iki kişilik. Biriniz hep geriye yaslanırsa, diğeri de yorulur, bıkar, partner değil, yük taşıyıcısı gibi hisseder.
Sevgili prenses erkekler, sizi de anlıyorum. İlgi görmek güzel, sürprizler heyecanlı, hesap ödenince de insan rahatlıyor. Ama unutmayın ki gerçek değer sadece ilgi beklemekle değil, aynı zamanda vermekle ölçülür. Bir ilişki, iki tarafın da emek verdiği bir dengedir. İki taraflı fedakarlık, anlayış ve sevgi olmadan o tahtınız çürür, krallığınız da elinizden gider. Tahtınıza oturmak istiyorsanız, krallığınızın sorumluluğunu da alın. Hadi bakalım prensler, kendinize iyi bakın. Gülbeniniz sizleri çok öptü.